Anlama gelir.
Hı hı.
Yani ben şunu söylüyorum. Vatandaşımız diyor ya denedik ama olmadı.
Hı hı.
Ben de diyorum ki her şey yoluna girecek. Her şey rayına girecek. Merak etmeyin.
Her şey çok güzel olacağı bir şey mi?
Tabii her şey rayına girecek yani. Her şey yoluna girecek.
Bir cevap mı?
E, çünkü insanımız tabii ya artık kim ne algılarsa algılasın.
C H P'nin seçim kampanyasına bir cevap mı bu?
Çünkü vatandaşımız denedik olmadı diyor. Doğru diyorum. Denedik, denediniz olmadı. E, merak etmeyin, her şey yoluna girecek.
Hı hı.
E, ama e, ülkemizin bir seçim takvimi var.
Hı hı.
E, o takvim içerisinde önce iki bin yirmi üçü yaşayacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla ben çizgi film seyretmeyi hoşuma gider.
Hı hı.
Yani bu e, il başkanlığı vesilesiyle böyle film e, seyretme şeyim azaldı neredeyse.
Hı hı.
İşte sıfıra yakın, çok nadir vakit oluşabiliyor.
Sizi bir ara sinemaya götüreyim o zaman.
E, <laughs> memnun olurum. E, böyle Japon çizgi filmlerini de seviyorum. Orada zaman bükücü, toprak bükücü, su bükücü, e, hava bükücüler var.
Hı hı.
O avatarların oynadığı şey, şey, kahramanları. O tabii zaman bükücülük çizgi filmde var yani. Teorik olarak evrensel anlamda da kainatın bükülebileceğini anlatan filozoflar falan var.
Hı hı.
Yaklaşımcılar da onu görmedik yani. Görürsek <laughs> inanırız. E, dolayısıyla zamanı bükemediğimiz için önce iki bin yirmi üçü yaşayacağız.
Evet.
Dolayısıyla AK Parti İstanbul İl Teşkilatı'nın, AK Parti'mizin tüm Türkiye'de de temel şeyimiz şu: İstanbul Hedef iki bin yirmi üç. Yani hedef iki bin yirmi üç. Şu an ülkemizin geleceği, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının ikinci yüzüncü yılının devamı ve e, Türkiye'nin büyük Türkiye olarak tarih sahnesinde ve yirmi birinci yüzyılda yerini alabilmesinin teminatı olarak iki bin yirmi üç seçimlerine odaklandık.
Hı hı.
Hedef iki bin yirmi üç.
Evet.
Bütün projeksiyonu ve çalışmalarımızın temelini ona göre şekillendirmeye çalışıyoruz teşkilatımızla beraber.
Hı hı.
E, onu da kazandık diye söylüyorum ben. Kazanacağız diye söylüyorum. Şu anki potansiyel, sahadaki aldığımız imaj e, zaten bizi buraya doğru götürüyor.
Hı hı.
Şimdi bakın, e, şimdi Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılı dedik. Şimdi Cumhuriyetimizin kuruluşunda işte Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz, gazilerimiz hepsini işte şükranla anıyoruz, minnetle arıyoruz. Şimdi Cumhuriyetimiz kurulurken e, üç tane temel şeyden bahsetmek istiyorum. Biri misak-ı milli, ikincisi istiklali tam, üçüncüsü milli egemenlik.
Hı hı.
Şimdi istiklali, misak-ı milli diye bir kavramımız var. Bunun ne anlama geldiğini tüm izleyicilerimiz, seyircilerimiz biliyor. İstiklali tamın da ne anlama geldiğini herkes biliyor. Tam bağımsızlık. Milli egemenliğin ne anlama geldiğini de biliyor. Şimdi Atatürk Cumhuriyetimizin kuruluşunda özellikle misak-ı millimiz zaten kabul edilmişti, vardı. Cumhuriyetimiz kuruldu, kurulduğu zaman istiklali tam ve milli egemenlik kavramını esas almamız gerektiğini de söylüyor.
Şimdi e, Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılında ben şunu sormak istiyorum. Şunu sormak istiyorum. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken, yani tam bağımsız Türkiye ve milli egemen bir Türkiye ve misak-ı milli sınırlarına bağlı bir Türkiye ve Türkiye'yi bu manada tam bağımsız bir ülke ve büyük ülke haline getirecek bir projeksiyonla hangi parti gidiyor ya da hangi ittifaklar gidiyor? Bu en temel sorulardan bir tanesi. Hı hı. Şimdi geçen hafta bir tezkere e, hı hı. hadisesi yaşadık biz meclisimizde.
Evet.
Tezkerede e, özellikle ana muhalefet partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tezkereye hayır oyu vermesi sadece iki bin yirmi üç seçimleri için bir partiyle ittifak kurma çabası değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu bahsettiğim üç kavramla ters düşmeye başladığının zihinlerindekinin göstergesi olmuştur.
Ne olabilir peki?
Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz uzun zamandır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kendi eliyle hem misak-ı milliyle artık aynı düşünemediğini, hem istiklali tam hı hı. ve milli egemenlik olarak aynı düşünemediğini ve düşünmediğini mühürlemiş ve tescillemiştir. Tezkereye hayır diyerek. Bu sadece öyle iki bin yirmi üçte bir seçim kazanayım da bir partinin hoş görüneyim diye verilen bir oy değildir. O da vardır ama daha derininde böyle bir mana vardır. Ne demek şimdi milli egemenlik dediğimiz şey, mil, sınırlarınız içerisinde politikanız milletinizin istediği ise milli egemenlik milli iradeyle mütenasip, eski tabirle uyuş, uyuşan, onunla örtüşen bir şekilde gerçekleşirse e, o Cumhuriyetimizin kuruluşundaki ifade ettiği anlama kavuşmuş olur.
Evet.
Adına milli egemenlik deyip Amerika'nın istemediğini yaptığınızda bunu gerçekleştirmiş olamazsınız. Yani askerini buradan çek diyenler e, bu toplumla karşılaştırdığınızda hı hı. E, yine bağımsızlık dediğimiz kavram, tam bağımsızlık dediğimiz kavram e, sizin kararlarınızı alırken mesela şunu soruyoruz biz. Şimdi diyoruz biz tam bağımsız e, ekonomik olarak da, siyasi olarak da, savunma olarak da kendi imkanlarınızı üretebilen bir ülke haline gelmeniz lazım. Hı hı. Yani biz şurada soydaşlarımız işte e, yani şey tabiriyle diyelim, e, böyle iki arkadaş sohbet tabiriyle burnumuzun dibinde ucunda Kıbrıs'ta katledilirken üç dört kez operasyona niyetlendik. Dördüncü kez yapabildik. Ve operasyonda da uçaklarımızın bir kısmını kaldıramadığımız ifade ediliyor. Niye? Uçağı e, pistte yürütüp havalandıracak tekerlek yok. Yani uçağı satmışlar size ama bin dolarlık tekerleğe vermedikleri için milyon, yüz milyon dolarlık uçağı hangarda tutmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Ama bugün dünyanın gıpta ettiği SİHA'sı, İHA'sı, TİHA'sını uçuran bir ülke haline geldiniz. Yani tam bağımsızlık budur. İstiklali tam budur. Onun için diyorum ki Cumhuriyetimizin kuruluşundaki istiklali tam hedefinin e, efendim tecessüm etmiş hali AK Parti'dir. Bunun lideri de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tezkere açısından baktığımızda da e, bizim sınırlarımıza tehdit eden, terörü Türkiye'ye bulaştırmaya çalışan ve Türkiye'nin sınırlarında ve komşularının sınırlarında ve topraklarında farklı bir projeksiyonu olan küresel sistemin ve misak-ı milli tehdit eden bu küresel yapıya karşı dur dediğimiz bir harekettir Fırat Kalkanı, Barış Pınarı Operasyonu, Irak'taki yaptığımız operasyonlar. Buna karşı çıkmak misak-ı milliyle ters düşmektir. Sadece iki bin yirmi üçü kazanayım da bana oy versinler demek değildir. Ben Cumhuriyet Halk Partili e, kardeşlerimizin de bunun farkında olduğunu memnun.
Peki bu oy kaybettirir mi?
Kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde e, ki e, bu, bu dediğimiz değerlerle e, iç içe olan arkadaşlarımızın partilerinin bu kararını kabul etmediklerini.
Hı hı. Peki buna rağmen niye peki atılır böyle bir adım?
E, niye atılır? Şunu söylüyorum. Ee, iktidar olmak için kaybedeceğiniz ve feda edebileceğiniz hangi değer kaldı? Bu soruyu soruyorum.
Hı hı.
Şimdi bakın, e, dünyada bir ülkenin ülke başkan düzeyinde diyor ki biz e, Türkiye'deki dostlarımızı destekleyerek Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmemiz lazım. Şimdi olan şey budur. Erdoğan'sız bir Türkiye için Türkiye'yi feda edebilecek bir siyasi e, muhalefetle karşı karşıyayız. Yani Erdoğan gitsin de ne olursa olsun böyle bir şey olmaz. Hı hı. Siyasi rekabeti de demokratik kültür içerisinde, siyasi nezaket içerisinde ve bu ülkenin bekasını, bu ülkenin istiklalini, bu ülkenin birliğini, bu ülkenin hep beraber Türkiye olması zeminini kaybetmeden yapmak durumundasın.
Evet. Sayın Başkan, burada bir soru, soru geldi aklıma da. Yani siz anlatırken daha doğrusu bir fotoğraf geldi aklıma. E, neden geldi onu da bilmiyorum ama soracağım gene de e, müsaade ederseniz. Şimdi C H P'yi biz bugün tezkere oylamasıyla ilgili e, birçok çevre tarafından eleştirildiğini gözlemliyoruz. Ancak kaseti biraz geri sardığımızda, şöyle bir ay kadar geri sardığımızda İstanbul'un C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu e, Diyarbakır'da bazı ziyaretlerde bulundu. Orada da büyük tepki çeken e, bir atladığı bir ziyaret vardı Diyarbakır anneleri.
Evet.
E, neden bize gelmedin dediler. Oysa o işte Hafıza Müzesi'ne gitti. E, Mithat Sancar'la e, görüştü, resim verdi. E, yani bunu neye bağlıyorsunuz? Nedense siz bu tezkere konusunu konuşurken benim aklıma bu da geldi.
Tabii tabii. Doğru, doğru söylüyorsunuz. Aynı düzlem aslında. Düzlem nedir? Ee, şimdi e, Türkiye'de e, AK Parti'nin e, ve Cumhur İttifakı'nın e, işleyişi, politikaları, yaptıkları hizmet karşısında gerek işte yerel seçimler açısından gerek iki bin yirmi üç seçimleri açısından Cumhuriyet Halk Partisi ciddi bir endişe içerisinde. Kazanamayacağını biliyor. Yani bu millet Cumhuriyet Halk Partisi'ne benim şeyim iki bin elli üç yılına kadar yüzde otuzun üstünde oy vermeyecek. Maksimum yüzde yirmi yedi yirmi sekiz oy alacak kendi başına. İttifaklarda farklı oy alabilir.
iki bin elli üçten sonra yükselir, yükselecek mi?
Kalmış, dolmuştur.
Ne olacak?
Ondan sonrasını göremiyorum.
Ha, anladım.
Ya bir projeksiyon yaptık, onun için söylüyorum.
Evet, anladım.
Tabii o latife, ondan sonrasını göremiyorum. Yani bir işte anketler, sonuçlar, onlardan bir matematiksel hesaplar yapıyorsunuz.
Evet.
O manada bunu ifade ediyorum. Şimdi burada tek gayeleri var. Bakın. Ee, iki bin yirmi üç seçimlerini nasıl kazanırız? O hesabı yapıyorlar.
Hı hı.
O hesabı içinde kendi tabanlarını bile küstürecek, kendi yani bu memleketimizi ötekileştirecek, birleştirecek değil, e, maalesef e, ayrıştıracak davranışları ve eylemleri gerçekleştirebiliyorlar. Yani şimdi siz işte bilmem e, şey sergisini ziyaret ediyorsunuz, işte karakterler sergisi vesaire, yüzler sergisi.
Hı hı.
Tabii edebilirsiniz yani diyelim. Yani oradaki fikirle uyuşabilirsiniz veya merak ediyorsunuz yani resim nasıl diye, fikirle uyuşmasın ner nedense, ama e, ortaya çıkan fotoğraf nedir?
Hı hı.
Sizin dediğiniz gibi yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört seçimlerinde e, müttefikimi kaybetmeyeyim diyorsunuz. E ama diğer tarafta hakikaten e tabi tabi yani işte H D P.
Müttefikten kastınız H D P mi?
Ama diğer taraftan da e, orada yine aynı gittiğiniz yerde e, eğer İstanbul'u temsil ediyorsanız o annelerin acısını da paylaşan İstanbullular var. Kendinizi temsil ediyorsanız ve kalın çizgiyle o annelerle aranıza duvar ördüyseniz diyeceğim bir şey yok. Hani şimdi açıklama yapıyorlar. Resmi geziydi, özel geziydi bilmem ne, bilmiyorum ne gezisi olduğunu.
Davet üzerine gittik diyor işte o, Ahmet Güneştekin.
Ha, tamam, sorun yok. Ee, ama daha e, netice itibariyle on altı milyon İstanbulluyu temsil ediyorsanız e, o zaman o annelerin feryadını duymanız lazım. Duymuyorsanız kaygınız e, Türkiye'nin sorunlarıyla ilgilenmek değil. Tek e, derdiniz var.
Hı hı.
Size oy veren ya da verme ihtimali olan kesimleri konsolide etmeye çalışıyorsunuz.
Sayın Başkan, bu ikinci e, görmezden gelme ama.
Şimdi tabi bu, ama böyle devam edecek.
Bir, bir defa daha gitmişti. Yine yine e, yanlarına gitmemişti.
Tabii tabii bu hep böyle devam edecek. Yani bu iki bin yirmi üçe yirmi dörde kadar hep böyle devam edecek. Yani şu an dedim, demin dediğim gibi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de sosyolojik olarak oturduğu e, siyasal gelenek e, gereği artık, artık geleneğiyle de ayrışan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Yani şimdi bu ittifaklar e, şey olsun, farklılaşsın, Cumhuriyet Halk Partisi bu aldığının da altına düşecek bu siyasi e, yaklaşımı devam ettirdiği müddetçe. E, buradaki tek şey var. Yani her ne pahasına olursa olsun ülkemizin değerini, vatandaşımızın e, efendim e, taleplerini, şehitlerin efendim geride kalan e, çocukların gözyaşlarını, an, çocuğu daha kaçırılan annelerin kederini düşünen bir siyasi yaklaşım yok. Tek bir yaklaşım var. Ben en çok oyu kimden alırsam Onun politik tercihleriyle daha yakın durur.
Evet.
Onu ben tezkere de bunun bir sonucudur. İşte bahsettiğiniz gezide yaşananların da bunun bir sonucu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yoksa e, ziyaret edilir e, muhakkak her yani o o e, hiçbir e, annenin babanın izni olmadan çocuğunuz dağa kaçırılıyor P K K tarafından, terör örgütü tarafından e, ve e, o çocukların dağa gitme serüvenini ailelere anlattıklarında da işte e, bazı siyasilerin, yani tamamı değildir büyük bir ihtimalle ama bazı H D P'li siyasilerin de görev aldığını söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onların efendim çocukları ikna ettiğini söylüyorlar.
Hı hı.
Ee, ve o annelerin feryadı var. Yani düşünün şimdi siz annesiniz, on beş yaşına gelmiş kızınız ve kızınız bir gün kalkıyorsunuz yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.